2'den sonra
Bir tane daha 2 yapacaksın. Ne oldu? Kaç oldu bu?
2, 2,
22. 22.
22.
Tekrar başına 2 yapacaksın. Sonra buradaki 3'ü yazacaksın.
2
Ve 3. Ne oldu?
2, 3,
23.
23. Her şey baba şu en sondaki
Tamam. Tekrar başına 2 ekliyorsun. Bak bu sefer hepsinin başına 2 ekliyorsun. Buradan sırayla yazıyorsun.
10,
Kaç bu?
4,
Evet. Tekrar bunu yazıyorsun.
2,
4'ten sonra kaç geliyordu?
5,
Tamam. Bu kaç? 2'yi yazıyorsun. Bu kaç? 6. Ne oldu bu?
6, 6.
Toplam ikisi 26. Yazılışı 26.
Bir daha mı baba?
Bir iki daha. Evet.
Sonra 7,
Bu kaç? 7. Bir iki daha. Bu kaç?
8,
Evet.
biraz 10,
Tekrar bir iki daha. Bu?
6, ay 9.
9.
Karıştırıyorum baba.
Evet.
Dersin değil. Böyle yapabilirim.
29.
29. Buraya geçelim.
Şimdi ne oldu? İkileri bitirdi. Arkasına 0 gelecek. Bu kaç?
3,
3. 3 yaz. Bu kaç?
0,
0. Ne oldu? 30.
gene 3,
Bu sefer bunu. Buradan tekrar evet.
1,
Tekrar aynısını.
1,
Evet. 3 yapıyorsun yine. Arkasına neyi ekliyorsun?
2.
Ne oluyor orası? 32. Bu 32 ise bu kaç?
Bu mu?
Hı.
30'dan başladık.
30.
30'dan sonra
Baba daha biz 1, 2, 3'lere başladık.
tamam 31. Bu kaç? 32.
32.
Söyle bakayım.
30. Dur.
1 32.
1 32.
Evet.
Ben dur şuraya bir şey ekleyeceğim.